Fatih'in nal sesidir bu ses. Mazlumun çığlık sesidir bu ses. İşte adayımız meydanda. Genç, dinamik, cesur, çalışkan, Çanalı Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Çiftçi şu anda meydanımıza teşrif ettiler.
Saadet Partisi Çayeli Belediye Başkanı adayımız Sayın İsmail Hakkı Çiftçi Bey, sizinle gurur duyuyoruz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sizinle iftihar ediyoruz başkanım. Yine Allah'ınızın inşallah. Haydi otuz Mart'ta sandık başına. Çiftçi kazanınca Çayeli kazanacaktır. Şerefli bir başkanımız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Elleri görelim. Dostlarımız, kardeşlerimiz. Haydi. Zafer.
Gülsün diye, garip diye, saadet vakti geldi düğüm.
Eller.
Çözmek
Lütfen eller.
bozmak.
Evet, Çayeli'mizin güzel insanları. Evet, bugün burada çok hayırlı bir iş yapıyoruz maşallah. Çayeli, Çayeli'nin en büyük alanını hınca hınç doldurmuş. Sizlerdeki bu aşkı, heyecanı, coşkuyu görüyoruz. Ve umut ediyoruz ki, ve umut ediyoruz ki Allah'ın lütfuyla otuz Mart akşamı Çayeli'nde bu coşku zaferle neticelenecektir.
Kardeşim, dostlarımız, kardeşlerimiz, beş dakika düşün ama beş yılımızı düşünmeyelim.
Biz de imtihanlardan geçtik, düşmedik, Allah'a şükürler olsun. Selamünaleyküm çok değerli sayın hemşehrilerim. Başkanımız size hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah, inşallah. Bu toplantımızın, bu açılışımızın özellikle şairimizde hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah.
Gerçekten otuz Mart seçimleri ülkemiz için, özellikle Çayeli'miz için, Rize'miz için çok önemli olduğunu sizlerden bir kez daha görmüş oluyorum. Büyükköy Belediye Başkanımız aramızda, kendilerine hoş geldin diyorum. İsmet abi hoş geldin, sefa getirdiniz. Büyükköy tamam diyor. Siz de Çayeli'yi tamam diyorsunuz. Biz de Rize'yi komple tamam diyoruz. Yalnız değerli kardeşlerim, az evvel başkanımız ifade etti. Zaman zaman AK Partili kardeşlerimizin, başbakanımızın üzüleceğini düşünüyorlar Saadet Partisi'ne oy giderse. Ben böyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü baba ocağı orası. Ben baba ocağına, Çayeli'ne hoş geldin diyorum, sefa geldiniz diyorum. Saadet Partisi Hasan Uzun'un veya Sayın Mustafa Kemal Genel Başkanımızın partisi değil. Bütün insanlığa hizmet ettiği için bütün insanlığın partisidir ve bütün Çayeli'ni, partili, partisiz herkesi kucaklayan Büyük Milli Görüş Partisi'dir. Değerli kardeşlerim, Saadet Partisi de bir başka parti gibi kimsenin bakmaya hakkı yoktur. Para yağıyor, para. Hiç kimsenin bakmaya hakkı yoktur. Her iktidarın neresinden tutarsak tutalım. İster belediyeden, ister sivil toplum örgütlerinden, ister hükümetin herhangi bir parçasından tuttuğumuz zaman orada bereket gelir, adalet gelir, huzur gelir, mutluluk gelir. Bunun siz şahitlerisiniz. Erbakan Hocam ve Milli Görüş Partileri ülkemize, milletimize hiçbir zaman en küçük bir yanlış olmamıştır.
Allah rahmet eylesin.
Bundan sonra da inşallah olmayacak.
İnşallah.
Allah'ın izniyle Saadet Partisi Milli Görüş Belediyeciliğini İsmail Bey kardeşimizle beraber inşallah Çayeli'mize, Çayeli'mize uygulayacağız ve Çayeli'miz oh diyecek. Oh elhamdülillah. Olmadan sözün sahibi başkanımız, her Çayeli'nin sevgilisi, biricik kardeşimiz biraz sonra bize hitap edecek. Ben de zevkle, onurla sizin gibi dinleyeceğim diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, Güçlü olsun inşallah. Buyurun Sayın Başkanım.
Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu güzel günde bu çok lafı uzatmaya gerek yok. Siz tahmin ediyorum ki uzun zamandır bizi tanıyorsunuz. Bizim size olan mesajımız sizin kalplerinize ulaşmış. Bu sıcaklığı sizin yüreklerinizde görüyorum. Yani burada önemli bir hatip gibi konuşmalar yapıp sizin duygularınızı coşturacak değilim. Çünkü, çünkü bugün ilçemizde yine başka bir yerde bir açılış var. Bir bakanımız oraya katılmış. Hayırlı olsun, onlara da hayırlı olsun. Türkiye'mizin muhtelif yerlerinde yine açılışlar yapılıyor. Bakın şu anda Çayeli'nde böyle bir açılışlar, yani başbakanların yaptığı açılışlar gibi. Yani bu bir açılış değil, bir miting havası içinde bir açılış olmuş. Bu biz kendimizi bir şeye layık görmüyoruz. Bu güzellik sizin güzelliğiniz arkadaşlar. Dolayısıyla ben şundan mutluyum, ben şundan mutluyum. Ben siyaset yaparken, siyaset yaparken sizin gönlünüze ulaşmayı arzu ettim. Buraya gelemeyenler var tabii. Hastası var, yaşlısı var, e, dedesi var, ninesi var. Onların da gönülleri burada. Siz sadece, siz sadece bu kadar olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Sizin, sizin arkanızda binler var arkadaşlar. Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Biz sizin gurur duyacağınız işler yapacağız. Daha bir şey yapmadık yani ama inanın ki gurur duyacağınız işler yapacağız. O zaman hep beraber bu gururu hak edeceğiz. Ben partiye gelen, seçim bürolarına gelen arkadaşlara hep şunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar, siz bir başkan seç, seçmeyeceksiniz. Siz otuz Mart'ta hepiniz Çayeli'nin başkanı olacaksınız arkadaşlar. Zira bu başarı, bu başarı size ait. Sizin gönüllerinizdeki bu güzelliğe ait. Şimdi arkadaşlar, biz buradan bazı mesajlar zaman zaman televizyonlardan veriyoruz. Bu mesajlarımızdan birileri davranıyorlar. Biz diyoruz ki sevgili başbakanımız, adamlar davranıyor. Ya Sayın Başbakan, birilerinin mi başbakanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin mi başbakanı arkadaşlar?
Sayın Başbakan Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıdır. Seçildikten sonra hepimizin başbakanıdır arkadaşlar. Biz de değerli arkadaşlar, bizim de gelecek seçime kadar başbakanımızdır. Dolayısıyla başbakan hiç kimsenin ipoteğinde değildir. Hele de şunu söyleyeyim, Sayın Bakanımız Çayeli'mizin evladı. Yani yüzde yetmiş beş oy aldı. Bu kalabalığın içerisinde o yüzde yetmiş beşten kimse yok mu? Ben onları temsil etmiyor muyum? Ben Sayın Bakanımıza Sayın Bakanımız derken demeyeyim mi arkadaşlar? Yani sizin, sizin vermiş olduğunuz oylarla benim de vermiş, benim de kurmuş olduğum bir partide Sayın Bakanımız, Sayın Başbakanımız desem nedir? Yanlış mı yapmış olurum arkadaşlar? Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar yine aynı şeyleri söylemeye devam edeceğiz. Yine aynı, biz bu ülkenin sevdalısıyız. Sayın Başbakanımız bizi iki bin birde Çayeli'ne emanet etti. Çayelili'ye emanet etti. Parti içerisinde Hasan Karal'a, Hikmet Ayar'a, Ali Kara bizi emanet etmedi arkadaşlar. Size emanet edilmiş siyasetçiyiz. Siz düş, biz düştük, siz kaldırdınız. Biz düştük, siz sahip çıktınız. Allah hepinizden razı olsun. Sizi seviyoruz. Bizim sevdamız bir parti sevdası değil. Bizim sevdamız Çayeli sevdası arkadaşlar. Saadet Partisi, Anavatan Partisi biz de bu sevdayı gördüğü için, Çayeli sevdasını gördüğü için dedi ki Çiftçi gel Çayeli'nde siyaset yap, bizimle beraber ol. Şimdi Saadet Partisi teşkilatına size ve bize güvendiği için özelde başkanına sizin adınıza çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi sizler çok iyi biliyorsunuz ki İsmail Çiftçi otuz Mart'ta seçilir ve otuz bir Mart'ta belediye başkanı olursa size hizmet eder. Bunlara girmiyorum. Çünkü bizi tanıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi, şimdi yolu kapattık. Burası trafiğin akışı olan bir yer. Ben şöyle bir şey arzu edebilir miyim sizden değerli arkadaşlar? Burada, burada, burada bir kurdale keselim. İçeriye hiç girmeyelim. Ee, içeriye hiç girmeyelim. Şöyle sokağa, küçük bir sokakta bu kalabalıkla bizimle gelebilecek olanlar, sadece işi olmayan, evde yaşlısını bırakanlar, işi olmayanlar, işi olanlar gelmesin. İşi olmayanlar, biraz daha vakti olan hemşerilerimden bir şey daha rica ediyorum. Şöylece arabamız da şöyle döner önümüzden giderse biz o arabamızın arkasından şu ara sokaktan, Yeni Cami'nin önünden arka sokaktan yine buraya gelelim. Olur mu arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar, geniş mesajlarımızı televizyondan vereceğiz. Önümüzdeki günlerde televizyon konuşmalarımız olacak. Buradan, buradan bizimle beraber yürüdükten sonra, ayrıldıktan sonra mahallelerinize, köylerinize gidin. Buraya gelemeyen gönüldaşlarımıza selamlarımızı iletin. Gelemediler diye üzülmesinler. Çünkü biz sizin bize değil, gelemeyenlerin ayağına biz gideceğiz arkadaşlar. Çünkü onlar bunu hak ediyor arkadaşlar. Hak ediyorlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyoruz. Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Yemedik yemeyiz, hakkını etmeyiz. Yeter sevginiz, müjdeler olsun.
İşte bir dağ gibi, bir dev gibi doğruluyoruz. Yeni bir ruh doğuyor toprağımızdan ve yeniden tanıyor Çayeli'm bizi heyecanla, açık alnımızdan, inancımızdan. Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Çiftçi ve meclis üyelerimiz şu anda Çayeli halkımızla buluşuyor. Merhaba esnaf kardeşim, gününüz aydınlık olsun. Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Çiftçi ve meclis üyesi adaylarımız şu anda halkımızla buluşuyor. Beyler, kardeşler, sevgili çocuklar, Saadet Partisi'nden hepinize selam olsun. Önümüzdeki yerel seçimler tüm halkımız ve Çayeli'miz için hayırlı olsun. Belediye Başkanı adayı İşte bir dağ gibi, bir dev gibi doğruluyoruz. Yeni bir ruh doğuyor toprağımızdan ve yeniden tanıyor Çayeli'm bizi heyecanla, açık alnımızdan. Adayımız Sayın İsmail Çiftçi ve meclis üyesi adaylarımız şu anda halkımızla buluşuyor. Hayırlı işler esnaf kardeşim, kazancın bereketli olsun, günün aydınlık olsun. Saadet Partisi'nden güzel insanımıza selam olsun. Önümüzdeki yerel seçimler tüm halkımız ve memleketimiz için hayırlı olsun.
Gerçeğin son sesidir bu. Yalan. Belediye Başkanı, milli selamet, refah, fazilet dedik ve Çayeli'ne saadet sunmak için yola çıktık. Ecdadım dün büyüktü. Bugün aynı batıya el açar olduk. Hayır, düne Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Çiftçi, meclis üyesi adaylarımızla beraber halkımızla buluşuyor. Yiğidim, aslanım, ha gayret eyle. Gaflet üstümüzde kalmasın böyle. İmanla yatıp kalk, ihlasla söyle. Kutlu mesaj verilmeyi bekliyor. Benim Çayeli'm İsmail Çiftçi'yi bekliyor. İsmail Çiftçi'nin sesidir. Gövde çiçek açıyor, baharı müjdeliyor. Dallar meyveye durdu, yurduma can geliyor. Mazluma, mağdura bu ses umut veriyor. Ve Çayelili kardeşim, saadet meydanlarda sen neredesin? Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Çiftçi, meclis üyesi adaylarımızla beraber şu anda halkımızla buluşuyor. Evet, kalabalık. Şimdi ben soruyorum, siz cevaplıyorsunuz. Ekmek istiyor musunuz? Huzur istiyor musunuz? Yeniden sevdalar, yazılsın destanlar, destanlar yazılsın. Müjdeler olsun Çayeli'm, İsmail Çiftçi geliyor. Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Çiftçi, meclis üyesi adaylarımızla beraber şu anda halkımızla buluşuyor.
Ellerle beraber coşkuyla iki, üç.